Vay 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 diyorum, başka bir şey demiyorum. Gecenin bir diğer bombası daha. N I H ile e, Moderna'nın yüz elli üç sayfalık, gördüğünüz gibi Confidential Disclosure Agreement, yani anlaşmaları, kontratları yüz elli sekiz sayfa ve burada neler dönmüş, neler, neler dönmüş. Şimdi benim sorunum şöyle bir şey. Bunları size ben paylaşacağım zaman maalesef bu dosyalar on M B'den üzeri olduğu için ya ben bunu şey yapamıyorum. Türkçe istediğim gibi çeviremiyorum. Sayfa sayfa gidersem yüz elli üç sayfa. Yani gel bir, bir dosyayı gece boyunca bitiremem. Ama anlatmak da istiyorum. Okay? Anlatmak da istiyorum, olmuyor. Çünkü yüz elli üç sayfa. Ama e, özet geçeceğim. Okay? Birazdan özet geçeceğim. Ama kanıt olarak da göstermek istedim. Bunlar nasıl insanlar bir bilin istedim. Bu ifşaların hepsini siz paylaşmanız gerekiyor ki insanlar virüsün olmadığı kontratlı ve biyoterörizm laboratuvarlarının beş ayrı ülkede yüzlerce laboratuvarlar olan ve bunun ifşalarını vererek bilgilerini burada sayfada, kanalda tek tek açıklayarak dört hafta, dört hafta önceki bilgilere giderseniz hepsini bulacaksınız. Bunların e, nedenli psikatonik ve satanist olduklarını ve para için neler yaptıklarını, insanları nasıl soykırıma doğru e, ittiklerini ve diğer e, kurumlarla nasıl iletişimde olduklarını, Moderna, N I H, C D C, bütün bunlar ve dünya e, terör örgütü, sağlık örgütü dediğim terör örgütü ile nasıl anlaşmalar yapılmış. Bu Pfizer'ın dosyalarında zaten dokuz tane Türkiye, Türk hastanesi geçiyor. O ayrı feci bir olay, ayrı bir a, tehlikenin içerisindeyiz. Tehlikenin içerisindeyiz. dokuz hastane, binlerce, binlerce hastası var. Giren çıkanı var. Çocuklarınız doğduğundan şu ana kadar üstlerinde deney yapmış hastanelerden bahsediyoruz. Bu sadece Covid on dokuzla alakası değil. Sad- sakın öyle düşünmeyin. Ve işte böyle Moderna gibi kontratlar Avrupa Konseyi, Birleş-, B M'in, Birleşmiş Milletler'in <clears throat> Avrupa Konseyi ile de anlaşmaları var. O dosyaları da burada kanalda koyduk değil mi? Ama ben böyle konuşurken de alın şeyi de gösteriyorum size. Okey. Ta iki bin on beşten beri devam eden bir anlaşmadan bahsediyoruz. Okey.
<coughs> Pardon. Devam ediyor. Bunlar işte böyle iki bin on yedi gördünüz mü? iki bin on beşten beri bunlar hiç <coughs> iki bin on dokuzda yenilenmiş yine. Okey. iki bin yirmide okeylenmiş yine. Evet. <coughs> Pardon. <coughs> Çok özür dilerim. iki bin on dokuzdan şu ana kadar bazıları kapatılmış. Ee, ama yirmi yirmi biri bulmam lazım. Okey. iki bin on dokuzdan şu ana kadar recent olarak gözüküyor. Yani en son yenileme şu an bugünkü tarihe kadar o gözükmekte. Ama gördüğünüz gibi bütün imzaları kendi gözünüzle görüyorsunuz. Bunları ben bir açıklayayım, sayfada açıklamam lazım. Bunu bir çevirmem lazım ki doğru dürüst de açıklayayım bunu. Ama gördüğünüz resmi, resmi gizli niye şeyin N I H'le Moderna arasındaki anlaşma arkadaşlar. Ya telefon numaralarını da koymuşlar. Valla bunu da yayınlarım ben. Bunları yayınlarım. Alın burada da aslında şimdi ekran kaydını çekiyorum ve sayfada yayınlıyorum. Herkes, ha, Türkiye numarası değil ya en azından. E-mailleri de var. Arkadaşım ne yapmak istiyorsanız dalın onların e-maillerine. Küfür mü basıyorsunuz, yerin dibine mi sokuyorsunuz? Serbest. Serbest ama başka I P'ler kullanın ha. Haydi görüşürüz sayfada.